Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Fethiye Tanrıverdi. Çarpanlara ayırma konusu tekrar niteliğinde soru çözümü yapalım. Buyurun başlayalım ilk sorumuzla. Evet gençler, kısa kenarı x birim, uzun kenarı y birim olan bir dikdörtgen şekildeki gibi dört bölgeye ayrıldığında bir numaralı bölgenin kenar uzunluğu y eksi x birim olan bir kare belirtmektedir. Bir numaralı bölgenin kenar uzunluğu y eksi x olan bir kareymiş. O halde şu kenarlara y eksi x olduğunu yazalım arkadaşlar. Kısa kenarı x birim, yani şu kısa kenarımız x birim, uzun kenarımıza da y birim demişti dikdörtgenimiz için. Devam edelim. Buna göre üç numaralı bölgenin alanının dört numaralı bölgenin alanından kaç birim kare fazla olduğunu gösteren ifadeyi bulunuz diyor. Arkadaşlar öncelikle şu kenar uzunluğunu bulalım. Kenar uzunluğunu bulmak için büyük dikdörtgenimin kısa kenar uzunluğu neydi arkadaşlar? X'ti. X'ten neyi çıkarmam gerekiyor? Y eksi x ifadesini. Çıkardığımda eksiyi dağıtıyorum. X eksi y artı x. Buradan da iki x eksi y olduğunu buluruz. Yazıyorum iki x eksi y birim. Peki burası y eksi bir x birimse arkadaşlar buranın uzunluğu da y eksi x birim. Tamamı y birimdi. Oradan da y birimden y eksi x'i çıkararak şu kalan kenarın birim cinsinden değerini bulalım. Eksiyi dağıtıyorum arkadaşlar. Y eksi y eksi eksi daha artı x. Y'ler birbirini götürdü. X birim olduğunu bulduk gençler. Şimdi sorduğu şey neydi? üç numaralı bölgenin alanının dört numaralı bölgenin alanından kaç birim kare fazla olduğu. üç numaralı bölgenin alanının dört numaralı bölgenin alanından ne kadar fazla olduğunu çıkararak buluruz. üç numaralı bölgenin alanını hesaplayalım arkadaşlar. üç numaralı bölge bu bölge. Uzun kenarı x birim, kısa kenarı da iki x eksi y birim. Alanı nedir o halde? X çarpı iki x eksi y. Peki araya eksi koydum. dört numaralı bölgem neresi? Burası arkadaşlar. Bu bölgenin alanı ne? Y eksi x çarpı iki x eksi y. Görüldüğü üzere iki x y'ler ortak mı? Ortak. iki x eksi y parantezine alırsak arkadaşlar. İlkinden ne kalır? X. Arada eksi var. Diğerinden ne gelir? Y eksi x. Tabi parantez halinde yazalım. Şimdi düzenlersek iki x eksi y çarpı eksiyi dağıtıyorum arkadaşlar. X eksi y artı x.
Buradan da iki x eksi y çarpımında tekrardan x, x daha iki x eksi y olduğu görülür. E, iki x eksi y çarpı iki x eksi y. Buradan da cevabımız iki x eksi y'nin parantez karesi olacaktır. Evet arkadaşlar, sıradaki soruya geçelim. A ile B pozitif tam sayılardır. A, B'den büyük olmak üzere yukarıdaki verilen şemaya göre K, L, Z ve T tam sayılarını tanımlamış. İfadesinde Z bölü T'nin yedi bölü dört olduğuna göre K artı L toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır diye soruyor gençler. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki şemaya göre sorduğu ifadede şemamızı düzenleyelim. A, B pozitif tam sayılarsa burada pozitif tam sayılarım K ve L. Z ifadesi nasıl gösteriliyor arkadaşlar yukarıdaki şemada? A kare eksi B kare diye. O zaman benim burada kullandığım Z ifadesi arkadaşlar K'nın karesi eksi L'nin karesi ile bulunur. Peki T ifadesinin karşılığı ne arkadaşlar yukarıdaki şemaya göre? A eksi B'nin parantez karesi. O zaman burada da K eksi L'nin parantez karesi olarak görürüm. Şimdi verdiği oran neydi? Z bölü T oranını yedi bölü dört diye vermişti arkadaşlar. Z'nin karşılığı ne bende? K'nın karesi eksi L'nin karesi. Peki T'nin karşılığı ne arkadaşlar? K eksi L'nin parantez karesi. Eşitmiş yedi bölü dörde. Yukarıdaki ifadede iki kare farkını gördük mü? Hadi iki kare farkını açalım arkadaşlar. Aynı ifadenin bir eksilisi çarpı bir de artılısı. Paydada da K eksi L'nin parantez karesi var. Yani K eksi L ile K eksi L'nin çarpımı eşitmiş yedi bölü dörde. Arkadaşlar K eksi L'nin birbirini götürdüğünü gördük. Ne kaldı? K artı L bölü K eksi L eşittir yedi bölü dört. Buradan sonra yapacağımız adım ne? İçler dışlar. dört çarpı K. dört K artı dört çarpı L. dört L eşittir yedi çarpı K, yedi K eksi yedi çarpı L, yedi L. L'leri bir tarafa, K'ları bir tarafa toplayalım. dört K'yı sağ tarafa, eksi yedi L'yi de sol tarafa gönderelim. yedi K eksi dört K üç K yapar arkadaşlar. dört L artı yedi L on bir L yapar. on bir L eşittir üç K sonucuna vardık. Şimdi istenilen neydi arkadaşlar? K ile L'nin toplamının alabileceği en küçük değer. Ben ne biliyorum gençler? K ve L dediğim şeyler pozitif tam sayılar. O halde burada verebileceğim en küçük değeri bulmak için minimum değerler L'ye sağ tarafın katı üç, K'ya da sol tarafın katı on biri verebilirim.
Toplamı da en küçük on dört olacaktır gençler. Evet arkadaşlar, bu sorumuz da bitti. Bir diğer sorumuz A ve B pozitif tam sayılardır. A ile B'nin üçgensel işlemini A kare B artı A B kare diye tanımlamış. A ile B'nin dikdörtgen işlemini de A artı B'nin küpü eksi üç çarpı A ile B'nin üçgensel işlemi olduğuna göre ifadesini soruyor arkadaşlar. Öncelikle bir düzenleyelim. Gençler, A ile B'nin üçgensel işlemi için yukarıda bir tanım vermişti. Neydi? A kare B artı A B kare olduğunu. Yani A dikdörtgen B'nin ifadesi neye eşitmiş? A artı B'nin parantez küpü eksi üç parantezinde A kare B artı A B kare. Arkadaşlar bu ifade bir açılım. Neyin açılımıydı gençler? A küp artı B küpün açılımıydı. Yani A ile B'nin dikdörtgen içinde işleminin cevabı neymiş? A küp artı B küp. Buna göre sorumuzu cevaplayacağız şimdi. Neyi sormuştu arkadaşlar? Öncelikle parantez içinden başlayalım. bir ile bir. Nasıl çıkıyordu? A küp artı B küp. Yani birin küpü artı birin küpünden bir, bir daha iki yapacaktır. Ne oluştu o zaman? dört. Hemen bir işlem. iki. Bunun sonucunu istiyor kaçtır diye. A küp artı B küp diye açılıyordu arkadaşlar. Buradan da dördün küpü artı ikinin küpünden dördün küpü altmış dört, ikinin küpü sekiz. Topladığımızda da cevabı yetmiş iki olarak buluruz. Bir sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi önemli bir soru gençler. Kök x eksi kök y ifadesinin üç olduğunu, x ile y'nin çarpımının bir olduğunu söylemiş. Buna göre x kök x eksi y kök y ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar köklü ifadelerle uğraşmamak adına ben bunları daha basit bir şekle çevirmek için kök x ifadesine a demek istiyorum. Kök y ifadesine de b dersek arkadaşlar. O zaman ne var elimde? A eksi b'nin üç olduğu. X ile y'nin çarpımı birdi. Arkadaşlar kök x a ise bu arada x dediğimiz şey her iki tarafın karesini alırsak a kare olur. Y dediğim ifadede her iki tarafın karesini alırsak b kare olur. O zaman x gördüğüm yere a kare, y gördüğüm yere de b kare yazıyorum. Eşittir birdi.
Tabii üstleri ortak. O zaman A çarpı B'nin karesi diye yazabilirim. Eşittir birden. O zaman A çarpı B neyin karesi birdir? Ya birin ya da eksi birin. Fakat ben kök x'li olan ifadeyi A diye tanımlarken A sayısının burada negatif olmayacağını biliyorum. Köklü ifadeler negatife eşit olmuyordu. O yüzden pozitif olarak alıyorum. A ile B'nin çarpımını bir olarak kabul ediyorum. Şimdi sorduğu ifadeye geçelim. Ne sormuştu arkadaşlar? X kök x. X kök x ne? X neydi? A kare. Kök x neydi? A. A kare çarpı A'da A küp. Eksi. Y kök y diyordu. Y ne arkadaşlar? B kare. Kök y ne demek? B. B kare ile B'nin çarpımından da B küp. İstenilen ifade bu arkadaşlar. Peki A küp eksi B küpün açılımını bilmek durumundayım. Neydi arkadaşlar? A eksi B'nin parantez küpü artı üç çarpı A çarpı B parantezinde A eksi B ile bulunuyordu. Hadi bilgilerimizi yerine yazalım. A eksi B'nin değerini biliyor muyum ben? Biliyorum. üç. Yerine yazdım. üçün küpü artı üç çarpı A ile B'nin çarpımını biliyor muyum arkadaşlar? Biliyorum. bir. A eksi B'nin biliyordum değerini. Orası da üç. Toparlarsak üçün küpü yirmi yedi artı üç kere üç dokuzdan cevabı otuz altı olarak buluruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuz. Bu da önemli bir soru çeşididir arkadaşlar çarpanları ayırmada. Dikkat. Şimdi sorulan ifade a küp eksi bir bölü a küp. Ben öncelikle a küp eksi bir bölü a küpün açılımını yazalım. Açılımında bakalım hangi terimleri bulmamız gerekiyor. A küp eksi bir bölü a küp. Hemen hatırlatma olarak da sağ tarafta verdim arkadaşlar. Açılımı eşittir. İlk çarpanım a. Diğer çarpanım da bir bölü a. Onun parantez küpü artı üç çarpı ilk çarpanım, daha sonra da ikinci çarpanım, parantez içinde a eksi bir bölü a. Bu ifadede gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Sorduğu yer burası. A'lar gitti bir kere. O zaman benim a eksi bir bölü a'ya ihtiyacım var. Bunu bilmem gerekiyor. E bunu da nereden bileceğim? Tabii ki verdiği ifadeden. A kare eksi üç a eksi biri sıfır olarak vermiş gençler. Oradan devam ediyorum. Şimdi a kare eksi üç a eksi bir eşittir sıfır. Bana ne gerekiyor? bir bölü a ifadesi. O zaman tüm denklemi a'ya bölsem, çünkü paydada a yok. A'yı bölüyorum arkadaşlar. A kare bölü a'dan a gelir. Eksi üç a bölü a'dan eksi üç gelir. Eksi bir bölü a gelir. Eşittir sıfır bölü a'dan sıfır.
Eksi üçü karşıya gönderdiğimde a eksi bir bölü a ifadesini kaç olarak buluruz arkadaşlar? üç. Aradığım şeyi buldum. Götürüp yerine yazdığımda da sonuca ulaşırım arkadaşlar. Sorduğu ifade a küp eksi bir bölü a küpün eşiti. A eksi bir bölü a yerine ne yazıyorum? üç. üçün küpü artı üç çarpı üç yazıyordum yerine. Buradan da cevabımız üçün küpü yirmi yedi, üç çarpı üç dokuz. Toplarsak otuz altı olarak buluyoruz. Evet gençler, bir sonraki sorumuz. Kök içinde bir bölü kırk dokuz artı bir bölü üç artı kırk dokuz bölü otuz altı. Öncelikle ifadesinin değerini sorduğuna göre arkadaşlar burada şu dikkatimi çekti. bir bölü kırk dokuz ne arkadaşlar? bir bölü yedinin parantez karesi. Başka kırk dokuz bölü otuz altı, kırk dokuz yedinin karesi, otuz altı da altının karesi. bir bölü yedinin karesi artı yedi bölü altının karesi olduğunu gördüm. Bakın birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bakalım şu ortadaki ifadede o mu? Artı iki çarpı birinci ile ikincinin çarpımının iki katını yazdım. yediler birbirini götürdü. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç, bir bölü üç geldi. Aradığım ifade de geldi. Yani kökün içindeki ifade neymiş arkadaşlar? Aslında bir bölü yedi ile yedi bölü altının parantez karesiymiş arkadaşlar. Karekök içinde. Şimdi kare ile karekök tabii ki birbirini götürür. İçerideki ifade mutlak değer olarak dışarı çıkar. Ama her ikisi de pozitif olduğuna göre direkt dışarı çıkarıyorum arkadaşlar. bir bölü yedi artı yedi bölü altıdan payda eşitlersek altı ile yedi ile altı kere bir altı, yedi kere yedi kırk dokuz bölü paydamız ne oldu? altı kere yediden kırk iki. Buradan da cevabımız kırk dokuz, altı daha elli beş bölü kırk iki olarak bulunur. Evet arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz. Güzel orijinal bir soru arkadaşlar. A B parantezinde A artı B toplamının on yedi B, A eksi üç eşittir on üç eksi B küp olduğuna göre A ile B'nin toplamı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi gençler şu ifadede hemen fark ettim. Şunu bir karşıya göndereyim. A küple B küpün toplamının on üç olduğunu gördüm. E, A küp artı B küp açılımını biliyorum ben. Hemen sağ tarafta da hatırlatmasını yaptım. Hemen açalım arkadaşlar onu. A artı B'nin parantez küpü eksi üç A B parantezinde A artı B'ydi. Ve bunun cevabı kaçmış arkadaşlar? on üçmüş. Şimdi elimdeki bilgi neydi? Şu bilgiydi. A B parantezinde A artı B. Değerini kaç olarak vermiş arkadaşlar? on yedi. Hemen şurada gördük mü gençler? Bakın buranın on yedi olduğunu söylüyor. Yerine yazalım. A artı B'nin parantez küpü eksi üç çarpı on yedi eşittir on üçten. on yedi ile üçün çarpımı arkadaşlar elli bir. elli biri karşıya gönder, gönderirsem A artı B'nin parantez küpü eşittir on üç artı elli birden altmış dört olarak gelecektir. Peki neyin küpü altmış dört arkadaşlar? dördün. Buradan da A artı B ifadesinin, yani istenilen ifadenin değerinin dört olduğunu buluruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuz. Şimdi soldaki verdiği şeye bakalım. A ikiden farklı diyor. A küp artı A kare eksi A eksi on eşittir sıfır olduğuna göre A artı beş bölü A ifadesinin değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Arkadaşlar soldaki verdiği ifadeye bakıyorum. ikiyi karşıya gönderiyorum. A eksi iki. A, A eksi ikinin sıfırdan farklı olduğunu söylüyor. Aslında burada bir tüyo var. Ne demek istiyor biliyor musunuz? Sorunun verdiği denklemin içinde A eksi iki çarpanı çıkacak diyor. Bunu söylüyor gençler. Şimdi bu denklemde bu kökü bulabilmek adına biraz düzenleyelim verdiği ifadeyi arkadaşlar. A küp artı A kare eksi A, onu da eksi sekize eksi iki diye parçalarsam gençler. Şimdi şurada şu ikisini yan yana yazıyorum. İyi izleyin. A küp eksi sekiz artı geri kalanı A kare eksi A eksi iki eşittir sıfır. Arkadaşlar şurada bir küpler farkı var, gördünüz mü? sekiz yerine ben ikinin küpü yazabilirim. Bu ifadeyi açacak olursam hemen sağ tarafta da hatırlattım arkadaşlar. Küpler farkını. A eksi B parantez içinde A kare artı A B artı B kare diye açılıyordu. Yani A eksi iki çarpımında birinci ifadenin karesi A kare, çarpımları iki A, ikinci ifadenin karesinden de dört gelir gençler.
Yan tarafında da a kare eksi a eksi iki eşittir sıfır var. Şimdi arkadaşlar şu ifadede sağ tarafta çarpanlarını ayıracak olursak a'ya a, ikiye bir. Toplamı eksi bir olduğuna göre eksi artı. Çarptım eksi iki, topladım eksi bir geldi. Doğru ayrıldı. O zaman bu neyle neyin çarpımıymış? A eksi iki ifadesiyle a artı birin çarpımıymış arkadaşlar. Hemen ön tarafta da ne vardı? A eksi iki çarpımında a kare artı iki a artı dört. Sorduğu ifade buydu gençler. Buradan devam edelim. Eşittir sıfırdı. A eksi ikinin ortak olduğunu gördük mü? Hemen a eksi iki parantezini alıyorum. Ki zaten sorunun başında dediğim gibi a eksi iki çarpanı çıkacak demiştim arkadaşlar. Çıktı. Açtım parantezi. Buradan ne kaldı arkadaşlar? A kare artı iki a artı dört. Buradan ne kaldı gençler? A artı bir eşittir sıfırdan. Hemen düzenliyorum. A eksi iki çarpımında açtım parantezi a kare iki a, a da üç a, dört, bir daha arkadaşlar sabitimde beş yaptı. Eşittir sıfır. Bakınız iki çarpımın değerinin sonucunun sıfır olduğunu söylemiş arkadaşlar. Sonuç sıfırsa arkadaşlar ya bu ifade sıfırdır ya da bu ifade sıfırdır diyorduk. Ama sorunun başında ne demişti bize? A eksi ikinin sıfırdan farklı olduğunu. Arkadaşlar bu ifade sıfırdan farklıysa o zaman kesinlikle bu ifade sıfıra eşit. Devam ediyorum. A kare artı üç a artı beş eşittir sıfırdan. Arkadaşlar tüm denklemi a'ya bölüyorum. Çünkü beş bölü a ifadesini soruyordu. Payda da a'sı yoktu. Tüm denklemi a'ya bölersem a kare bölü a'dan a gelir. üç a bölü a'dan üç gelir. beş bölü a gelir. Eşittir. sıfır bölü a'dan sıfır gelir. E sorduğu ifade şu değil mi arkadaşlar? A ile beş bölü a'nın toplamı. A artı beş bölü a ifadesi üçü karşıya yollarsak eksi üç olarak gelir. Evet arkadaşlar, örnek sorularımızın sonuna geldik. Lütfen siz de bu konuyla alakalı pekiştirmelerinizi yapın. Önemli bir konudur. Diğer videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.